Bir kahramanlık destanı yazıyorken henüz on beş yaşımda, yarım ekmek, üzüm hoşafı vardı yalnız aşımda. Kanla, çamurla kabuk bağlarken tenim, dimdik duruyordu vatan uğrunda bedenim. Neydi beni ayakta tutan, gökten uzanan el mi? Şu göğsümde sancıyan vatanın hali mi, yoksa şarapnel mi? Anasının kurban diye kınalayıp gönderdiği aslan parçası, hangi yürek kaldırabilir yokluğunun verdiği yası? Sen de mi şehit oldun ey Kınalı Hasan? Yansın yüreğim yansın, gayrı tükenmez tasam. Yan ey güneş, yanacaksan şimdi yan, köpür ey deniz, köpür de kayna. Çökeceksen şimdi çök gökyüzü, yarılacaksan ne durursun, yarıl yeryüzü. Kanın kurusun, unutursam o Yusuf yüzü. Kop kıyamet kop, günün bugündür. Türk'e şehadet, ölüm değil düğündür. Kaynıyor vatan toprağımda, kum gibi istilacı. Defol vatanımdan, defol, soysuz sopsuz yabancı. Çanakkale yanarken cebren ve hileyle, Rabbim sen ordumuzu bu uğurda muzaffer eyle. Bu ordu ki Allah'ın, hilalin ordusudur. İngiliz'in, Anzak'ın titreyen korkusudur. Bu ordu ki kanatlı atlara binmiş geliyordu, duramazdı karşısında çelikten gafil ordu. Sonun şehadetse bu topraklar sana makber, göğüslerde iman, dillerde tekbir, Allahu Ekber. Bir bozkurt nidasıyla yükseliyor sesimiz, gözler hudut beklerken kesilir nefesimiz. Gözlerini dik, bak ukbadan, yiğitler yiğidi Alparslan. Var mıdır şu dünyada nesline eş bir aslan? Dönüşü yok bu yolun, getirmeden sonunu, feda etti kimimiz bacağını kolunu. Etinle, kemiğinle, vicdanınla Türksün. Sen düşmandan değil, düşman senden ürksün. Umudunu kaybetme, ne imkanlar açılır. Güneş göğsünden doğar, ışık ışık saçılır. Tasalanma yiğidim, bugünlerde geçecek. Düşman senden kaçarken bin bir yol seçecek. Burası Çanakkale, Mehmetçik can satıyor. Gözlerini karartmış, varıp ölüme çatıyor. On beşlik balalar Türklüğe şan katıyor. Yürekler vatan diye gümbür gümbür atıyor. Türk'e kafa tutanlar, bak mezarsız yatıyor. Artık fayda etmez cebren ve hile. Denizler geçilse de geçilmez Çanakkale.